Sedat bitti, keyfine bak. Şişirdi gözünü katil.
Dönmez mi Cafer abi?
Dönemez aslanım. Ne yüzle? Sokar mı artık onu katil yanına?
İnşallah. Çok iyi olur be abi.
İyi olacak tabii. Biz de alacağız avantamızı rahat rahat.
Oh, düştüyse yakamızdan.
Düştü düştü. Onun balonu söndü.
Hah, Sabri Bey iyi günler.
İyi günler efendim. Erkencisiniz maşallah.
Erkencim, hava da çok güzel. Nerede kaldı bu herif?
Tövbe yarabbi. Onun da kahyası benim sanki. Açtıracak sabah sabah ağzımı. Birası bitti herhalde.
Hah, Cafer neredesin?
Geldik işte Cemil abi. Buyurun, iyi günler.
O servisi bitir. Hemen biramı al. Altı şişe buz gibi, duydun mu?
Duyduk duyduk.
Baykuş. Nasıl biliyorum sabah sabah derdi bira. Sen gel buraya bakayım.
Ben mi?
Evet sen, sana söylüyorum.
Yürü Adem, sana söylüyor. Sallanma. Buyurun.
Bekliyorum, tamam mı?
Tamam tamam.
Ne bunlar?
Ne efendim?
Biberler acı, salatalıklar acı, domatesler ezik. Utanmıyor musunuz milleti kazıklamaya? Tüh! Kayınvalidemin dili kabardı. Dünyanın da parasını alıyorsunuz.
Aa, neler duyuyorum Adem. Çekerim kulağına ha.
Olmaz abi. Biberlerin hepsi bal gibi vallahi.
Bal gibi ha? Ben mi yalan söylüyorum?
Ne münasebet efendim. Estağfurullah. Adem nasıl söz o?
Al tat bakayım birini.
Of, acıymış be sahiden.
Ha nasılmış? Yandı mı ağzın? Al bunları götür. Parasını keseceğim.
Ne parası efendim? Rica ederiz. Oldu mu bu şimdi Adem? Aa, mahcup ettin bizi Sabri Bey'e. Hepsinden birer kilo seçeceksin ellerine, tamam mı? Duydun mu?
Duydum abi. Baş üstüne.
Ha, iki tane de kivi koy torbaya. Kayınvalidem seviyor. Ee, kaç lira onun tanesi?
Ne parası efendim? Bizden. Hediyemiz olsun. Duydun mu Adem? Fırla hadi.
Duydum abi, baş üstüne. Of, damağım kabardı be.
Ya nasılmış?
Sedat'cığım hayatım dön şu işe. Adam seni istiyor bak, inat etme.
Dönmem sevgilim. Şamar olan değilim ben o herifin. Tak kurarım kendi işimi.
Adam sana fena bir şey söylemedi ki hayatım. Götür diyor, götür ama ölçülü.
Haysiyetimle oynadı benim. Bu ne artık kardeşim? Her dakika ölüm tehlikesi altında. Köle miyiz biz ya? Götürüyorsak da bir mislini kazandırıyoruz hıyara.
E o da bunu takdir ediyor ama sevgilim. Sana götürme demiyor ki.
Anne.
Efendim?
Senin o mavi taşlı küpelerini takabilir miyim bugünlük?
Tak yavrum tak.
Ne oluyor kardeşim? Kiminle buluşuluyor gene?
Özgür gelip alacak ya Sedat'cığım, söyledim, unuttun mu?
Neredeymiş o terbiyesiz? Nereye kaybolmuş bu kadar zamandır tak?
Ay onu da söyledim ya Sedat. Macaristan'a gitmiş amcasıyla. Kasino açacaklarmış.
Ben anlamam öyle kazino mazino. Gelecek buraya benimle konuşacak. Şerefsizim yakarım tak. Ya bitmedi mi daha bu ütü?
Ya dur, bitiyor bitiyor, az kaldı.
Bitsin. İş görüşmesi yapacağız bugün tak.
Hmm, Eser Hanım uyanmış. <laughs> Buyurun, iyi günler.
Hoş geldin koçum.
Buyurun, uyandırmadım inşallah.
Yok koçum, kalktık erkenden. Eserimizle birlikte. Hmm. Ekmeklerini çıtırmış mübarek. Tut şunu. Yavru götür. Ağzına layık.
Ah canım, canavar canavar. Amcası kurban olsun ona. Buyurun. Efendim iyi günler.
İyi günler koçum. Bir dakika. Biraderi görürsen söyle, oyalamasın vatandaşı, tamam mı?
Tamam efendim, söyleyeyim.
Hadi koçum, gelsin işinin başına. Çıkarmasın beni şimdi oraya.
E, gelsin efendim, baş üstüne.
Hadi bakayım, aynen söyle. Hasta etmesin vatandaşı.
Baş üstüne.
Şu ütü bitsin artık Serpil. Aa, içime fenalık geldi vallahi. İşim var diyorum kardeşim tak.
Tamam kardeşim, aa tak, biz de oynamıyoruz burada, bitiyor.
Anne.
Efendim.
Sen takar mısın şunları, takamıyorum.
Aa, bekle iki dakika kızım, işim var görüyorsun. Bu evde de herkes anında işi bitsin istiyor.
Saygılı olalım biraz hanımefendi. Sıraya girelim. Görüyorsunuz ki babanızın pantolonu ütüleniyor orada. Tak kim bu şimdi?
Aa, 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 ne yapıyorsun Sedat dompaça? Açsana kızım kapıyı.
Cafer'dir canım.
Ay olsun Sedat, niye görsün seni böyle? Gir şöyle.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Sedat Bey evde mi?
Dur orada dur, üstünü giyiyor.
Ee, Yavuz Bey haber yolladı da.
Yavuz Bey mi? Ne diyor?
Gelsin işinin başına, çıkarması beni oraya diyor.
Ay duydun mu Sedat?
Duydum sevgilim, duydum. Seninle niye gönderiyor bu haberi?
Ben ne bileyim efendim.
Allah Allah. Ciddi bir iş teklifi yapmak isteyen adam gelir kendi söyler tak.
Tak efendim.
Telefon diye medeni bir alet var şurada.
Öyle efendim. E, cevap bekliyor, ne diyeyim?
Hemen kestirip atma Sedat, adam sana bir teklif yapıyor. İn aşağı konuş. Sen de söyle karşı teklifini.
Öyle efendim.
Sana fikrini soran olmadı efendi. Konuşma. Düşmem lazım biraz tak. Kölesi değiliz biz kimsenin.
Anne takmadı şu küpeleri.
Patla inşallah. Kızım görüyorsun, önemli bir şey konuşuyoruz şurada. Hay senin küpelerine.
Sen o küpelerden önce söyle o herife. Çıksın benim karşıma efendi gibi konuşsun, tamam mı?
Kız Yavuz. Oğlum olursa araba alacak mısın bana?
Alırız ablacığım, otomatik bir tane.
Yaşa. Nikah da kıyarsın artık ha?
Kıyarız ablacığım, eşek değiliz ya. Vatandaşın çocuğu meşru doğacak.
Kız ya bir de sana benzerse? Ay vallahi alamam kucağıma.
Terbiyeli olalım ablacığım. Sen önce git bir doktora, hamileliğin belli olsun. Sonra konuşalım bunları. Ha, orada burada da konuşup reklam olmayalım vatandaşa, tamam mı?
Tamam kız anladık. Aa, başladın gene katil gibi konuşmaya.
Zaten kafam bozuk, bak terbiyesi. Haber yolladık, bir cevap bile yok.
Kız kurtulamadın sen de şu heriften. Düşme bu kadar üstüne, hem hırsız diyorsun.
Evet ablacığım, hırsız ama iş bitirici. Çalsın ama benim bilgim dahilinde. Bilgim dışına çıkınca doğrarım adamı.
Oh.
Nerede kaldı koçum?
Bekledim efendim.
Ne diyor?
Düşünmem lazım diyor.
Efendim? Düşünecek miymiş? Düşünecekmiş ha? Biz ona gelsin diyoruz.
Öyle diyor efendim vallahi. Buyurun.
Ben adamı oyarım.
E, kız gel buraya. Ayağına mı gideceksin koskoca katil, o gelsin.
Sen karışma ablacığım.
Aa, kız Yavuz. Yavuz. Yavuz.
Al, bitti çok şükür.
Oh kardeşim, vallahi çok şükür. Eline sağlık. Bu ne ya? Ağaç olduk bir saattir.
Anne takacak mısın şunları?
Ay takacağım kızım, takacağım. Dur bir dakika, nefes alayım. Öldürecek misiniz beni? İn aşağı, konuş şu adamla Sedat, kızdıracaksın yine.
Kızsın kardeşim, öyle değil. Kimsenin kölesi değiliz biz burada. Bizim de şartlarımız var. Tak tak sıralayacağız.
Sırala o zaman, in aşağı. Eyvah, geldi mi yoksa? Kızım aç bakayım. Giy çabuk şu pantolonu Sedat.
Anne Yavuz amca.
Buyurun.
Ah hoş geldiniz. Buyurun buyurun Yavuz Bey.
Ne oluyor birader öyle?
Hoş geldin canım abicim. Serpil pantolonumu ütüledi de kusura bakma. Ben de şimdi giyip tak sana geliyordum.
Bekliyoruz birader. Düşüneceğim demişsin. Anlamadım, ne düşünüyorsun? Hava mı atıyorsun yoksa vatandaşa?
Ne havası canım abicim, estağfurullah. Haddimize mi düşmüş?
Sen mi söyledin yoksa Cafer? Düşüneceğim mi dedi adam sana?
Öyle dedi efendim. Vallahi işte yüzü.
Tüh terbiyesiz. Kendi kendine laf uyduruyorsun sen. Çık dışarı, çık bakayım.
Çok ayıp Cafer, hiç yakıştıramadım. Hadi bakayım tak.
Hadi koçum çık. Konuşacağız.
Çıktım efendim. Buyurun.
Bunun lafına güvenmeyin Allah aşkına Yavuz Bey. Uyduruyor vallahi.
Hay Allah, çok özür dilerim canım abim. Telaşımdan elim ayağıma dolaştı bak. Bak nasıl sinirlendim gene tak.
Telaş yok birader. Telaş yok. Gel buraya Dumkov. Gel bakayım buraya. Gel diyorum sana. Kaçma gel buraya. Kaçma diyorum.
Böyle kaçarsan döverim.
Güzel güzel konuşabilirsin ama Davut lütfen. Koskoca bir çocuk o artık. Hemen dövmek mi lazım?
Şımardı bu Ulviye. Hep siz yüz veriyorsunuz. Gel buraya dedim.
Oo!
Ayşe yenge baksana şuna. Dövecek.
Allah aşkına enişte benim hatırım için ölümü gör.
Tövbe. Ya yüz vermeyin bu serseriye bu kadar.
Vermiyoruz Davut. E sen de sakin ol biraz.
Sen adam olmayacak mısın be? Puh! Ben sana marketten veresiye alışveriş yapmayacaksın demedim mi?
Çocuk bu Davut. Canı çekmiş almış bir şeyler işte.
Nesi çocuk bunun Ulviye? Eşek kadar herif. Şu aldıklarına bir bak.
Çocuğum baba. Çikolata fıstık. Ne var bunda? Kemiklerimin kuvvetlenmesi lazım.
Sus! Saklanma öyle Ayşe yengenin arkasında terbiyesiz. Çık ortaya. Türk çocuğu saklanmaz. Çık ortaya.
Ay.
Anne sıkı tut. Ayşe yenge.
Bak şimdi Alman çocuğu, Türk çocuğu Davut.
Ayşe yenge sakla beni.
Bırak beni Ulviye.
Nein!
Enişte beni döv Allah aşkına.
Tüh, utanmaz rezil. Cemil amcasına bira almış dört şişe.
Aa, ama bu çok ayıp. İstismar ediyorlar çocuğu. Vallahi çıkar isterim şimdi parasını.
Ayıp olur Ulviye öyle Almanlar gibi.
İster ne var? Benim annem alma.
Halt! Ne dedin? Şimdi patlatırım ben seni.
Anne baksana şuna.
Utanmaz. Çok oldun sen. Çık ortaya mertçe.
Çıkamaz Davut, korkuyor baksana.
Türk çocuğu korkmaz. Yediyse yedi, aldıysa aldı. Çıkar ortaya mertçe söyler.
Evet baba yedim. Mertçe söylüyorum işte.
Ha, aferin. Böyle işte.
Böyle baba. Mertçe yedim. Fıstıklı çikolatalar, gofretler. Yemem lazım. Ben çocuğum çünkü.
Aferin sana benim tatlı yavrum. Bravo Kind.
Hı. Bak böyle açık açık konuşunca sinirleniyor muyum? Gel bakayım.
Hı?
Söyle bakayım. Şunları kime aldın?
Onları babacığım Sabri Bey amcamla Ayla teyzeme.
Ne? Oğlum sen bütün apartmanı mı besliyorsun? Sabri Bey amcanın bunları alacak parası yok mu cebinde? Tüh, zıkkım yiyesice.
Evet, vallahi zıkkım olsun, konuşacağım.
Ne konuşacaksın Ulviye? Alman gibi yakışmaz bize. Gel buraya bakayım. Gel.
Ya bana döveceksin. Ayşe yenge baksana şuna.
Ölümü gör enişte.
Babam uyuyor.
Adam yorgun aslanım, yorgun.
Sultan Hanım da bileziklerini gösteriyor bize.
Nereye gitmiş Hüseyin?
Memlekete. Tertibimden falan da toplamış paraları kız bakmaya.
Hmm.
Tüh yengeç.
Uyuyorsun Halil Bey, hu! Eve git istersen, uzan biraz. Orada öyle dikileceğinize kazık gibi gidin babanızın şekerini ölçtürün biraz be. Dalıp dalıp gidiyor adam, görmüyor musunuz?
Uyuyan yok sultanım, laf çıkarmayın, ne şekeri. Öyle içim geçti biraz. Tabii erken kalktık, yok bir şey çok şükür. Sen ne dedin iblis? Hüseyin ne yapmaya gitmiş?
Kız bakacakmış köyden baba.
Ne kızı?
Davut Usta'nın yeğenine falan, evlendirmek için.
Daha neler, bak iblise. O işlere de mi başladı artık?
Aman yok canım, sen de inandın mı Halil Bey? Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah. Şu adamla uğraşmasanız olmaz. Sen ne gülüyorsun orada bodur? Sermaye çıktı değil mi çenenize?
Ben ona gülmedim Sultan Hanım. Ayıp oluyor ama. Bodur modur ha.
Kes sesini iblis. Sana bir şey sormadıkça konuşmayacaksın bundan sonra. Oo, buyursunlar efendim. <laughs>
Borcumuzu ödemeye geldik.
Ne acelesi var ustam, rica ederim. Dükkan sizin.
Sağ olasın da Halil Efendi, olmuyor. Vermeyin bundan sonra buna çikolata fıstık falan.
Çocuk bu efendim, canı çeker, bir yeri şişer.
Duydun mu baba? Çocuğum ben, yemem lazım. Teyzeciğim hesap mı yapıyorsun oturdun öyle yumuşak yumuşak?
Al, konuşma sen. Şımarma hemen. Ödeyelim şu hesabı gözüm, işimiz var.
Nasıl isterseniz efendim. Çıkar hesabı sultanım.
Bir şey değil canım.
Olsun efendim, biz ödeyelim de.
Ee, elden alınan bir de otuz milyon var. Onu da ilave edeyim mi?
Elden mi? otuz milyon. Buradan başladın Dumkov, gebertirim şimdi seni.
O değil, o değil, öteki. Hüseyin abime ben verdim kasadan, sizin hesaba.
Benim hesabımdan. Hüseyin'e.
Vallahi benim bundan haberim yok. Niye aldı Hüseyin?
Kız bulacakmış köyden tertibe. Söyledik ya baba.
Kız mı bulacakmış?
Tüh adi. Duydun mu baba?
Duydum. Gösteririm ben ona. Patlatmazsam ensesini.
Patlat baba.
Ay Cemil abi burada mıydın?
Buradayım, gel Cafer.
Geldim. Kimseye görmedin inşallah.
Benim adım Cemil. Karda yürürüm, izimi belli etmem.
Helal olsun. Hayır, Sevim yenge falan görmesin de.
Göremez. Ben adamı ayakta uyuturum.
Hmm.
Ver malları.
Buyurun.
Cemil! Neredesin Cemil?
Anam, yakalandık.
Al şunu tüy çabuk. Yok et onları.
Olur. Nereye saklayayım?
Şairlere bırak.
Tamam. Ya almazlarsa?
Alırlar. Selamımı söyle.
Baş üstüne.
Cemil! Nereye gittin yine Allah'ın cezası Cemil?
Yok. Allah Allah.
Ne oldu Cenap abi?
Esmer ibrikçi esmer. O kadar el sallamıştı. Geliyor galiba.
Buraya.
Evet buraya ibrikçi. Kollarım atılmak üzere. Sen ne yapacaksın?
Ee, Ben hemen bir bahane bulur toz olurum Cenap abi.
Hı.
Gelsin.
Aferin. Öyle yap. Bizi baş başa yalnız bırak. İşte. Bu o. Geldin ha. Nihayet geldin. Gel canımın içi.
Anam. İyi günler.
Ha, sen misin Cafer hay Allah? Ne bunlar?
Cemil Bey'in biraları.
Bize niye getirdin Cafer?
Kusura bakmayın efendim. Rica etti. Yengeye yakalandık da koyacak yer bulamadık. Şurada bir köşede durursa.
Allah Allah ya, biz burada emanetçi başı mıyız Cafer? Ver bakayım.
Buyurun.
Hmm, buz gibiymiş.
Buz efendim.
Canım çekti şimdi ha.
Buyurun.
Aç şunu ibrikçi.
Açayım Cenap abi.
Bir şişe de kendine aç ibrikçi.
Buyurun.
Açayım Cenap abi.
Çocuklar nasıl Cafer?
Sağ olun. Ellerinizden öperler.
Buz gibi.
Hakikaten buz gibi.
Afiyet olsun.
Tamam Cafer'cim, koyabilirsin şöyle. Yorulma. Koy.
Sağ olun.
Sen de sağ ol. Onun içinde ne var Cafer?
Fıstık. Hakiki Antep. Yanıyor vallahi. Buyurun.
Hakikaten sıcak, sen de al ibrikçi.
Alayım Cenap abi. Canım çekti.
Bir yeriniz falan şişer. Aman götür.
Nerede biralar?
Oo, gel bakayım Cemil'cim gel. Burada başladık bile bizi içmeye.
Yarasın, devam edin. Ben de içeceğim. Nerede?
Buyurun. Buz buz.
Heh.
Fıstığın da harika, kutlarım seni Celil'ciğim.
Benim adım Cemil. Cafer, kapat şu kapıyı. Sevim her an gelebilir.
Anam buyurun.
Hmm. Açacak mı?
Mutfakta.
İyi.
Hmm.
Eyvah, Sevim Hanım da peşindeyse yandık.
Yandık vallahi.
Sepetle şunu, sepetle.
Aa, kuş gibi uçuyorum Sabri Bey.
Ağır olun biraz efendim, uçmayın o kadar. Eteğiniz açılıyor.
Sağ ol evladım, tuttuğun altın olsun.
Siz sağ olun efendim, vazifemiz. Allah size de uzun ömür versin, başımızdan eksik etmesin.
Uuu, görüyor musunuz Sabri Bey? Göklere uçuyorum.
Uçuyorsunuz da maşallah efendim. Eteğiniz açılıyor diyorum size. Ortalık sapık dolu. Ayla Hanım, duyuyor musunuz beni?
Ayla kızım. Kocan sana bir şey söylüyor. Dinlesene kocanı.
Laf dinletemiyoruz efendim maalesef kızınıza. Ayla Hanım, çocuklar bizi bekliyor bakın. Yeter artık, gidelim.
Beklesinler efendim, Allah Allah. Onlar her gün biniyor. Hadi bakayım durmayın. Gidin siz de kaydırağa binin orada.
Ah iyi vallahi. Efendim, sizi de üşütmeyelim. Yeter mi? Gidelim yavaş yavaş evimize.
Devam et evladım. Ellerin dert görmesin. Eskileri hatırladım şimdi. Rahmetli de beni böyle bindirir sallardı.
O da sabırlı adammış vallahi. Ayla Hanım bakın bir daha söylemem. Eteğiniz açılıyor, yavaş olun biraz. Şimdi avazım çıktığı kadar bağıracağım.
Karışmayın efendim öyle eteğime bacağıma. Şurada kırk yılda bir salıncağa binmişiz. Ah ah. Ah.
Benim adım Cemil. Lay lay.
Rüya mı görüyor bu?
Herhalde.
Ne olacak şimdi? Başımıza kaldı. Sepetleyemedin şunu şuradan. Aşk olsun.
Sepetleyemedim ki canım abi. Peş peşe işte anında sızdı. Çuval gibi baksana.
Lay lay lom.
Of ya of, nedir bizim bunlardan çektiğimiz ya?
Tamam bu Sevim Hanım. Ne yapayım Cenap abi?
Açma sakın. Sevim falan çekemem şimdi.
Aç Sıtkı aç, ben konuşurum.
Burada mı o? Cemil?
Burada hanımefendi, dinleniyor biraz.
Dinleniyor ha? Sızdı desenize şuna. Cemil!
Buradayım Sevim, seni bekliyordum. Nerede kaldın?
Beni mi bekliyordun? Uçmuş bu, uçmuş. E size de aşk olsun vallahi. Alıyorsunuz buraya, içiriyorsunuz küp gibi.
Yo, o konuda yanlışınız var hanımefendi. O bizi içirdi. Haksızlık ediyorsunuz.
Cemil, kalk çabuk hadi.
Hemen gidelim Sevim. Seni bekliyordum zaten.
Ah Sıtkı ah! Zamanında uyardım seni değil mi? Geleceğim sızıp kalmadan al götür dedim. Çok yavaşsın, çok. Hmm, çekeceğim kulağını.